Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, akış bozan cümlelerin mantığını aktarabildim diye düşünüyorum. Ve şimdi geçiyorum soru analizime. Soru analizimden birincisi 2024 TYT çıkmış sorusu. Evet, bakalım bizden ne istemiş? Modern tıbbın temelinde yer alan Hipokrat yemini tıp biliminin etik prensiplerini yansıtır. Hipokrat'ın benimsediği ilkelerden biri bugün de geçerliliğini korur. İnsanların akılcı açıklamaları olan doğal nedenler yüzünden hastalandığı. Halbuki Hipokrat ve takipçilerinden önce Yunanistan'da ve ona komşu ülkelerde hastalıkların doğaüstü bir boyutu olduğu varsayılıyordu. Tanrılara karşı gelindiği veya doğaüstü güçleri olan biri tarafından büyü yapıldığı için hastalıkların ortaya çıktığı düşünülüyordu. Hastalıklara doğaüstü güçler yol açabiliyorsa tedavi yöntemlerini rahiplere veya büyücülere bırakmanın en iyi çözüm olacağı düşüncesine sahiplerdi. Şimdi arkadaşlar, dikkat ederseniz 2 numaralı cümlede Hipokrat'ın benimsediği ilkelerden bahsetmiş. Tekrar ediyorum. Hipokrat'ın benimsediği ilkeler neymiş? Doğal nedenler yüzünden hastalandığı. Daha sonra bu doğal nedenlerin işte ne yapıyor? Devamındaki düşüncelerini bize veriyor. Peki bu durumda 1 numaralı cümlede geçen modern tıbbın temelinde yer alan Hipokrat yeminine ya da tıp biliminin etik prensibine hiçbir yerde yer verdi mi? Neymiş bizim etiğimiz? Mesela hastayla yakın ilişki kurma mı? Etik nerede? Ya da Modern tıbbın temelinde yer alan Hipokrat yemini nerede? Hipokrat yemini yok. O zaman devamında hastalıkların nasıl ortaya çıktığını, tedavisinin nasıl olacağı söyleniyor ve bu durumda cevabım Adana olmuş oluyor. Evet, böylece 2024'ü hallettik. Şimdi sırada arkadaşlar KPSS lisans sorusu var. Videoda görüşmek üzere.